Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. dört yüz üçüncü bölüm ile karşınızdayım dostlarım. Bugün de iki tane siteyle geliyorum. Sitelerden birisi yeni, hatta başka hiçbir yerde duymadığınıza emin olduğum bir site dostlarım. yüzde doksan dokuz nokta dokuz bu siteyi daha önce hiçbir yerde duymadınız dostlarım. Diğer sitemiz ise az bilindik bir sitemiz olacak. Sitelerden birisi yatırım şartsız. Bu daha önce hiçbir yerde duymadığınızı söylediğim sitemiz yatırım şartsız dostlarım. Diğeri ise yüz T L yatırım şartlı deneme bonusu veriyor. Hadi seriden ilk sitemiz ile başlayalım. İlk sitemiz yüz T L değerinde free bet ya da yüz free spin deneme bonusu veriyor. Dostlarım, eğer free spin alacaksanız bonusu almadan önce ilk olarak herhangi bir canlı kazino oyununa giriş yapıp ardından çıkış yapıp daha sonra almanız lazımmış. Orada bir kazino oyun kaydı oluşturmanız lazım ki ondan sonra aktarabilsinler dostlarım. Eğer ki free spin bonusunu alırsanız spin satın alımı yasakmış dostlarım. Free spinleri Sweet Bonanza, Gate of Olympus, Sugar Rush slot oyunlarına veriyorlar. Diğer pragmatic play oyunları ya da farklı slot oyunlarında oynamak yasakmış. Sadece bunlarda oynayabiliyor musunuz? Deneme bonusuyla maksimum bin T L çekebiliyor musunuz? bin T L çekebilmeniz için de yüz T L yatırım şartı var. Yatırımı yapınca bin T L çekebiliyorsunuz dostlarım. Diğer yatırdığınız bakiye ile de kaldığınız yerden oynamaya devam edebiliyor musunuz? Deneme bonusunu canlı yardımdan isteyip alacaksınız dostlarım. Birinci sitenin adı Gizabet. Güncel adresi de bin yirmi iki. Hadi şimdi yatırım şartsız hiçbir yerde duymadığınız yeni sitemize geçelim. Dostlarım, ikinci sitemiz iki yüz elli free bet ya da iki yüz elli free spin deneme bonus veriyor. Dostlarım, hiçbir yerde duymadınız derken sizce biraz abartmış olabilir miyim? Şöyle bir anlaşma yapalım mı? Gerçekten bu siteyi hiçbir yerde duymadıysanız beğeni atar mısınız? İçinizden hepinizin evet daha önceden duymadıysam beğenirim dediğinizi duyar gibiyim. Bunu bir söz olarak algılıyorum dostlarım ve hızlıdan anlatmaya devam ediyorum. İlk sitemizin güncel adresi on altı. Bunu unutmayın dostlarım, çünkü güncel adres olmadan giriş yapamayabilirsiniz. Google'da aradığınızda yeni siteleri bulamıyorsunuz. Google'da aramak yerine ne diyorum? Sitenin adını, güncel adresini yanına da nokta com yazarak direkt olarak giriş yapabilirsiniz diyorum. Bu şekilde giriş yapmayı denersiniz. Deneme bonusu olarak free spin alırsanız sadece Gate of Olympus bin, Sugar Rush bin ve Sweet Bonanza bin oyunlarında geçerli olacak şekilde veriyorlar. Buradan gelen kazançları da sadece bu oyunlarda kullanabiliyor musunuz? Bu oyunların dışında oynamak yasakmış. Ayrıca free spin satın alımı da serbestmiş, onu da söylemiş olayım. Eğer free bet alacaksanız üçlü kombine kuponlarda her bir karşılaşmanın da minimum bir yetmiş beş oran olacak şekilde futbol ve basketbol maçlarında kullanılması gerekiyormuş. Free bet ya da free spin hangisini alırsanız alın bakiyenizi bin beş yüz T L yapmanız lazım. Yaparsanız da yüz elli T L çekebiliyorsunuz. Eğer bakiyenizi iki bin beş yüz T L yaparsanız da iki yüz elli T L yatırım şartsız çekebiliyor musunuz dostlarım? Deneme bonusunu bonus talep menüsünden alıyorsunuz. Oradan talep edince otomatik olarak geliyor dostlarım. Hazırsanız sitenin ismini söylüyorum. Sitenin adı Betabak. Siteyi bilmeyenlerden beğeni bekliyorum. Lütfen beğeni atın ki daha önceden hiçbir yerde duymadığınız siteleri bulup paylaşayım dostlarım. Hepinize en içten şekilde teşekkür ederim. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar.